Tuğlam ile size ses veriyorum. Kaç defa ses çıkartacaksam o kadar ses kadar tuğlayı üst üste diziyorsunuz.
Tamam.
Eğer 7 kez vurursam 7 tane tuğlanız olmadığı için oyun halkanızı yukarıya kaldırıp indiriyorsunuz 7 defa. Anlaştık? Oyunumuz başlıyor.
3.
Evet, harika.
2, 3, 4, 5, 6, 7. 1,
2,
3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Evet.
Evet, 5.
Harika. Oyun bu şekilde devam ediyor.